Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir konu işleyeceğiz. İsterseniz A1 seviyesinde olun, isterseniz B1 seviyesinde mutlaka bilmemiz gereken bir konudur. Peki ne işleyeceğiz bugün? En fazla bir 10 dakikanızı alacaktır ki 10 dakika bile sürmeyeceğine eminim. Der Morgen, Morgen, am Morgen ve morgens ifadelerini inceleyeceğiz. Hepsi birbirinden farklı anlamlara sahip ve gramatik olarak da farklı konularda bulunan bu kelimeleri birlikte inceleyeceğiz sizlerle. Hem A1, A2 seviyesine uygun hem de B1 seviyesine uygun cümle yapıları üzerinden sizlere aktarmaya çalışacağım. Sizlerden ricam bu gibi videolardan da faydalanıyorsanız videoyu beğenip yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, der Morgen. Der Morgen sabah anlamına gelir. Almanca'da artikeli olan her isim mutlaka büyük harfle yazılır. İsterseniz cümle başına, isterseniz cümle ortasına yazın. Cümlemizi okuyalım. Der Morgen beginnt für mich mit einer heißen Tasse Kaffee. Der Morgen beginnt für mich mit einer heißen Tasse Kaffee. Benim için sabah bir fincan kahveyle başlar dedik. Burada der Morgen'ı başa yazdık. Buradaki cümlemiz B1 yapısında bir cümle diyebiliriz. Bir de A1 yapısında bir cümlede görelim. Der Morgen ist schön. Der Morgen ist schön. Sabah güzeldir, sabah güzel anlamına geliyor. Bir de am Morgen ifadesi var. Buna aslında propozisyonel ifade yani edatsal ifade olarak da geçiyor. Neden? Çünkü an bir edattır. Özelliği neydi? Kendinden geleni datife çeviriyordu. Morgen kelimesinin artikeli der olduğu için datifte dem'e dönüştü. An artı dem kısaca am diyoruz. Ich treibe am Morgen Sport, bevor ich Kaffee trinke. Ich treibe am Morgen Sport, bevor ich Kaffee trinke. Sabahleyin kahve içmeden önce spor yaparım dedik. Morgen kelimesi büyük harfle yazıldı. Burada çok küçük bir dipnot düşmek istiyorum. Geçen günü bir arkadaşımız yazmıştı. Ich mache Sport ya da ich treibe Sport. İkisi de doğrudur. Machen'ı A1'de kullanırız. A2'den itibaren, B1'den itibaren de treiben'ı kullanırız. Yani eğer siz ich mache Sport dediyseniz yanlış söylemiş olmazsınız. Sadece konuşmadaki gramatiksel bilginizin daha düşük olduğunu gösterir ama yanlış değildir. Evet, am Morgen'ı bir de daha kolay bir cümlede görelim. A1, A2 diyebiliriz. Am Morgen scheint die Sonne. Am Morgen scheint die Sonne. Sabahleyin ya da sabah vakti güneş parlar dedik. Burada am Morgen sabahleyin, sabah vakti anlamına geliyor. Der Morgen da sabah anlamına geliyordu.
Şimdi diğer ifademizi inceleyelim. Morgens, sabahları. Burada morgens zaman ifade eder. Bir zaman zarfıdır. Morgens treibe ich Sport. Morgens treibe ich Sport. Sabahları spor yaparım dedik. Lütfen dikkat edin. Burada morgens'ı büyük harfle yazdık. Çünkü Türkçe'de de Almanca'da da her cümlenin başındaki ilk harf büyük harfle yazılır. Biz bu cümleyi eğer morgens'ı cümle ortasına yazarsak mutlaka küçük harfle yazmak zorundayız. Çünkü bir zaman zarfı. Ne olurdu mesela? Ich treibe morgens Sport. Ich treibe morgens Sport dediğimiz zaman morgens'ın M harfini küçük harfle yazmak zorundayız. Çünkü bir isim değil. Farklı bir cümle daha görelim. Burada da yine başa yazmışım. Morgens ist es ruhig. Morgens ist es ruhig. Sabahları sessiz olur. Sabahları sessizdir anlamına geldi. Yine sabahları dedik. Bir de Morgen var demiştik. Morgen da yarın anlamına gelir. Burada yine zaman zarfıdır ve yine cümle içinde küçük harfle yazılır. Şurada morgens ile ilgili tekrar bir geleceğim şuraya. Evet. Aynı zamanda morgens'ın özelliği alışkanlık haline gelen ya da rutin haline gelen, sürekli tekrarladığımız durumlarda geçerlidir. Morgens sabahları diyoruz. Demek ki her sabah yapılan bir şey var anlamına geliyor. Evet, morgen yarın dedik, zaman zarfı dedik ve cümle içinde küçük harfle yazmamız gerekiyor. Morgen habe ich frei. Morgen habe ich frei. Yarın boş günüm, yarın boşum anlamına geliyor burada. Burada büyük harfle yazdık ama aşağıdaki cümlede gördüğünüz üzere Ich habe morgen frei. Ich habe morgen frei. Yarın boş günüm yine aynı anlamda ve morgen kelimesini küçük harfle yazdık. Özetimize bakalım hemen. Der Morgen sabah demektir, bir isimdir. Almanca'da tüm isimler artikeli olan büyük harfle yazılır. Morgen küçük harfle yazılır, yarın anlamına gelir, bir zaman zarfıdır. Am Morgen sabahleyin, sabah vakti anlamına gelir. Edatlarla kurulan ifade demiştik. Yani propozisyonel ifade olarak geçiyor Almanca'da. Morgens da sabahları anlamına geliyordu. Yine zaman zarfıydı. Burada dikkat etmemiz gereken der Morgen her zaman cümle içinde ya da cümle başında büyük harfle ya da am Morgen dediğimiz zaman neydi am? An edatının dem'le birleşmesiydi. Yani edatsal ifade diyoruz. Bu edatla kurulan ifade diyoruz. Bu nedenle am Morgen'da cümle içinde her zaman büyük harfle yazılması gerekiyor. Ama morgens ve morgen kelimeleri birer zaman zarfı olduğu için cümle içinde her zaman küçük harfle yazılacak.
Gördüğünüz gibi Morgen kelimesinden yola çıktık ama farklı anlamlarda ve farklı gramatik kuralları üzerinde konularımızı birlikte inceledik. Umarım sizler için faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Çok kısa bir video olacaktı, zaten söylemiştim sizlere. Benim aklıma takılan bir konuydu. Umarım sizlere de faydası, yararı olur. Lütfen yorumları, düşüncelerinizi yazın. Buraya kadar da beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.